Padişahın biri bir gün yanında veziri olduğu halde şöyle bir ahaliyi teftiş edelim diye tebdili kıyafet çıkmışlar. Hava soğuk, ayaz, camilere bakmışlar, medreselere girmişler, çarşıyı dolaşmışlar, yolları bir dere kenarına düşmüş. O soğuk havada ihtiyar bir debba eline almış derileri vuruyor taşlara, vuruyor taşlara. Şimdi padişahın dikkatini çekmiş. Vezire demiş ki gel hele de ihtiyara doğru yaklaşmışlar. Padişah bakmış. Selamun aleyküm ey pirifaniye demiş. İhtiyar şöyle bir işini bırakıp dönüp baksak ya ayağa kalkmış hürmetle. Ve aleyküm selam ey serdarı cihan. Vezir şaşırmış. Lan bu ihtiyar tebdili kıyafet padişahı nasıl tanıdı? Padişah gözüyle vezire bakmış. İhtiyara sormuş. Altılarda ne yaptın? Hünkârım. Altıyı altıya katmayınca 32 ye et. Vezir iyice şaşırmış. Buna ne konuşuyorlar? Geceleri kalkmadın mı? Hünkârım kalktık ama ellere yaradı. Sana bir kaz göndersem yolar mısın? Demiş. Hem de hiç yaklatmadan hünkârım demiş. Neyse. Vedalaşıp ayrılmışlar. Giderken padişah vezirine dönmüş. Vezir, vezir efendi demiş. En yakınım olmak itibariyle benim neyi dediğimi, niye dediğimi, söylediğim sözden muradımın ne olduğunu en ziyade bilmesi gereken sensin değil Ben. Günaydın Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah başlamış olduğumuz Ford Focus'un bagajı. Haporta işlemi bitti. Gel yakından çek. Bagaj değişecek denildi başka yerde. İçini dışını kesmeden, vidalarına kadar sökmeden üzerinde hepsini düzelttim. bir kartta ince sıyırma macun çekilecek. Bak tefek şu hatalar için. Ondan sonra astar boya. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Benim neyi dediğimi, niye dediğimi, söylediğim sözden muradımın ne olduğunu en ziyade bilmesi gereken sensin diyeyim. Beli hünkârım demiş vezir sevinerek. Peki biz o ihtiyarla ne konuştuk? <laughs> Kim, hünkârım ben ne? Baka vezir efendim bu gece yarısına kadar. Benim o ihtiyarla ne konuştuğumu öğrendin, öğrendin. Öğrenmedin yakarım çıranı. Vezir almış bir telaş. Baş üstüne hünkârım demiş. Padişah saraya teslim ettikten sonra vezir yanına adamlarını almış. Koşa koşa dere kenarına akşam hava kararmak üzere ihtiyar deri dövmeye devam ediyor. Oh demiş elhamdülillah yetiştik. Yaklaşmış. Selamun aleyküm erenler demiş. İhtiyar o. aleyküm selam erenlere gönül verenler demiş. Yahu Baba düştüm ocağına demiş. Biz geldik padişahla ben veziriyim. O hünkâr. Ama tebdili kıyafetiz. Şimdi onun padişah olduğunu benden başka bilen yok. Ama sen döndün ey serdarı cihan diye aldın selamı. Nasıl tanıdın sen hünkârı? Vezirim demiş. Ben dericiyim. Ha, bu ülkede o deriyi ya padişah giyer ya veziri giyer. Baktım ki sen ona hürmet ediyorsun. Ha padişah budur dedim. Onun için ey serdarı cihan diye aldım selam. Vezir birinci meseleyi çözdük diye mutlu bir şekilde. Peki demiş bir bir şey vardı. Altı, altılarda ne yaptın mı bir bir şey dedin. Ha demiş ya sen haklısın ama hava soğuk malum çoluk çocuk aç evde bekler ben artık gideyim. Dur baba dur dur demiş. Hemen bir kese altın çıkarmış buyur babacığım. Hünkâr sordu demiş. Ya altı ay yazın ne yaptın çalışmadın mı da altı ay kışta çalışmak zorunda kalıyorsun. Ben de dedim ki altıyı altıya katmayınca 32 dişe yetmiyor geçinemiyoruz. Vezir ikinciyi de öğrendim demiş sevinç içinde. Peki demiş geceleri kalkmadın mı? ama efendim demiş. Yani bağışlayın da ben çok geç kaldım. Dur dur demiş bir kez altında almış. İhtiyar. Sordu demiş. Ya bu yaşa gelmişsin. Kışın ortası. Hala çalışıyorsun. Çoluk çocuk yok mu? Geceleri kalkmadın mı? Çoluğun çocuğun olmadı mı? Ben de dedim ki kalktık ama ellere yaradı. Kalktık hünkârım da kız oldu hepsi. Alan gitti, alan gitti. Ha demiş. Bir şey daha anladık. Peki demiş o bir kaz meselesi. Var. <laughs> kaz meselesi vardı. O neydi? İhtiyar gülmüş. Devlettum demiş. Var onu da sen düşün. Ben artık pek geç kaldım. Şimdi üslup derken, üslup mühim derken, istemeyi bilmek kıymetlidir derken, neyi kastettiğimiz birazcık olsun anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa son bir şey daha anlatayım. Sultan Mahmud Han bir gün, Üsküdar'a çıkmış. Ahaliyle sohbet etmiş. Bir camide namazını kılmış. Atına binmiş. Gidecek bir çocuk dikkatini çekmiş. Şirinlikler yapan güzel bir çocuk. Ona bir hediye vermek istemiş. İhsanda bulmak istemiş. Ki o kim demiş. Çocuk yaklaşmış böyle hürmetle tazimle. Buyurun hünkârım demiş. Şöyle kesesinden bir altın çıkartmış. Al yavrum. Demiş. Çocuk alamam hünkârım demiş. Alamam deyince padişah da şaşırmış. halde şaşırmış. Niye alamıyor? ''Al yavrum.'' demiş. ''Niye almıyorsun?'' ''Efendim şimdi eve gideceğim. Bir ton soru soracaklar. Bunu kim verdi diyecekler. Nereden buldun diyecekler. Niye durduk yere... Bağışlayın ama ben alamam.'' ''Al evladım.'' ''Al.'' demiş. ''Padişah verdi.'' dersin. ''Ama efendim.'' demiş. ''Hani bizimkiler padişahın verince bir tek altın vermeyeceğini bilirler.'' Ha demiş. Padişah çıkartmış. Keseyi uzatmış.